Merhabalar. Bugün sizlerle Ingiltere ile Türkiye arasında yapılan yasa dışı göçle mücadele anlaşması hakkında konuşmak istiyorum. Türkiye'de kamuoyunda bu anlaşmanın tam olarak ne olup ne olmadığı ve neyi kapsayıp kapsamadığı üzerine yeterli bir bilgi olmadığını gördüm. Ben de işte bugün İngiltere'de basın ve resmi kaynaklardan derlediğim bilgileri ve önemli noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikli olarak bazı kaynaklar buna anlaşma dese de resmi kaynağı yani İngiliz İçişleri Bakanlığı'nın web sitesine baktığımızda sadece ortak bir açıklama görüyoruz ve bu ortak açıklamada da anlaşma kelimesi hiç kullanılmamış. Buna bir nevi mutabakat metni, İngilizce'de Memorandum of Understanding diyebiliriz aslında. Peki neler var bu ortak açıklamada, bu İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı açıklamada? Oldukça kısa bir açıklama yayınlamış bakanlık ve burada da öne çıkan detaylar şu şekilde. İngiltere ve Türkiye göç alanında ve göçün başladığı ve transit olan ülkelerle birlikte çalışmaya kararlı olduklarını bir kez daha göstermiştir deniliyor. Bu anlaşma çerçevesinde İngiltere, Türk yetkililerin Türk Emniyeti'nin Türkiye'de bir göç merkezi kurmasına destek sağlayacak. Merkez derken bunu bir göçmen kampı gibi algılamayın. Tam İngilizcesi bunun Center of Excellence, yani bilgi ve istihbarat paylaşımının en hızlı yapıldığı, teknik ve teorik bilgi ve deneyimlerin paylaşılarak işbirliği içinde çalışılan bir strateji ve operasyon merkezi olarak düşünebilirsiniz bunu. İngiliz emniyeti ve istihbaratından destek sağlanacak deniliyor bu merkeze ama resmi açıklamada merkezin nerede kurulacağı ve işleyişinin tam olarak nasıl olacağı konusunda çok da fazla detay verilmemiş. Açıklamanın sonunda da iki ülke bundan sonra da ikili ve uluslararası düzeyde yasa dışı göçü ve insan ticaretini engellemek için çalışmaya devam edecek deniliyor ki İngiliz basınında çıkan haberlere göre de önümüzdeki sonbahar aylarında Londra'da İngiltere-Türkiye Göç Diyaloğu adı altında bir zirve yapılması bekleniyor. Burada da taraflar arasında yeni anlaşma ve işbirliği yollarının konuşulması planlanıyor. Basında bu anlaşmayla ilgili biraz daha fazla detay görmek mümkün. Bu haberlere de hemen değinecek olursak, anlaşma kaçakçılık şebekeleri ve bu suç örgütlerinin kullandığı botlar ve bu botların parçaları, aksamları gibi materyallerin dağıtımının denetlenmesi ve bu çetelerin eline geçmesinin engellenmesi için ortak operasyonlar düzenlenmesini kapsıyor. İngiliz yetkililer kaçak girişlerde kullanılan botların çoğunluğunun Türkiye menşeli olduğunu da iddia ediyor.
İngiltere Göç Bakanı Robert Jenrick, kaçak göç akımını engellemek için Türkiye en önemli müttefiklerimizden biri ve bu anlaşma bu sebeple de kritik önemde bizim için dedi. Jenrick hatırlarsanız geçtiğimiz ay Türkiye'yi ziyaret etmiş, Türkiye-Bulgaristan sınırına giderek Kapıkule'de de incelemelerde bulunmuştu. Türk basınında ve kamuoyunda paylaşılan bir yanlışı da düzeltelim hemen. İngiltere Türkiye'ye bu anlaşma kapsamında değil, bu sene içerisinde yasa dışı göçü engelleme çalışmaları için 3 milyon sterlin yardımda bulunmuş Türkiye'ye. The Guardian'ın ele geçirdiği verilere göre 2019 yılında Türkiye'ye yapılan ödeme 14 bin sterlinmiş. 2021-2022 yılları arasında bu ödeme 425 bin olmuş ve 2022'den şimdiye kadarsa Türkiye'ye yapılan ödeme 3 milyon sterlin civarında. Bu rakamları görünce açıkçası ben pek inanamadım. Çünkü yasa dışı göçmenlerin İngiltere'ye sadece günlük konaklama masrafı 7 milyon sterlin civarında. Burada ise binlerce yasa dışı göçmenin durdurulması karşılığında yapılan yıllık bir ödemeden bahsediyoruz. Bir ülkeye yapılan yıllık bir ödemeden bahsediyoruz. Oldukça ilginç. Peki bu anlaşma kapsamında mali bir yardım konuşulmuş mu taraflar arasında? Evet, Göç Bakanı Jenrick bu ortaklığın parasal desteği de içerdiğini söyledi. Ancak miktarı, Türkiye'ye verilecek miktarı belirtmedi. Türkiye'de kamuoyunda tartışılan diğer bir konu ise anlaşmanın nasıl uygulamaya geçirileceği. İngiltere'nin mesela Arnavutluk'la yaptığı anlaşma kapsamında Arnavutluk topraklarındaki sınırlarda İngiliz polisi de bulunuyor. Peki Türkiye için de bu durum geçerli mi? Bununla ilgili resmi bir açıklama yok. Ancak The Guardian'ın sorularını yanıtlayan, ismi açıklanmayan yetkililer İngiliz emniyet ve istihbarat çalışanlarının ortak operasyonlar için Türkiye'ye gönderilmesinin plan dahilinde olduğunu söylemiş. Tüm bu haberlerin arasında asıl önemli bir detaya dikkatinizi çekerek ben bu videoyu bitirmek istiyorum. İngiliz İçişleri Bakanlığı yıllar boyunca Manş Denizi'ni illegal yollardan geçen göçmenlerin istatistiklerini yayınladı. Buna göre 2020, 2021 ve 2022 yıllarında İngiltere'ye en çok İran, Irak, Suriye, Sudan ve Afganistan'dan kaçak göçmen gelmişken bu sene yani 2023'te Türkler daha önce hiç ilk 5'te bile değilken Afganların ardından İngiltere'ye en çok kaçmaya çalışan ikinci millet olmuş, bu konuma yükselmiş. Gerçekten de bu kadar haberin ve iddianın arasında aslında üzerinde uzun uzun düşünmemiz gereken konu bu diye düşünüyorum ben. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.